Herkese yepyeni bir videomdan selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün günlerden çarşamba ve biz yine arabadayız, işe gidiyoruz. Bugün yeni bir video başlatıyorum. Haftanın ikinci vlogu. E, benden iki video çok isteniyordu bu ara. Mesajlar geliyor. Yani birkaç kişi böyle mesaj atmıştı. Haftada iki yap, izleriz, daha fazla video at falan gibisinden. O yüzden bu hafta bir denemek istedim. Bir önceki videoyu editledim, bitmek üzere. Bugün çarşamba günü akşam işte paylaşmak istiyorum, bakayım. Ee, tamamen bitirebilirsem inşallah. Bunu da pazar günü yayınlarım diye düşündüm. Akşamdan tekrardan konuşuyor oluruz. Biz şimdi işe gidiyoruz. Bu aralar aklımızda olan tek şarkı arkadaşlar. <laughs> Eşref Rüya izleyenler bilir. <laughs> Evet canlar, biz eve geldik. Hemen bir kısa Türk marketine uğradık. Neler aldık onları göstereyim. Slipi bitiyordu. Bir tane ondan aldım. Kırmızı biber, yeşil biber, nugget aldım. Şöyle lavaş ekmeklerinden aldım. Kakao aldım üç paket. Ve biraz da kıymayla e, tavuk göğsü aldık. Şimdi bugün değişik bir tarif deneyeceğim. Kıymalı, lavaşlı. E, onu gösteririm size zaten. Şimdi onlara girişiyorum çünkü çok acıktık. Toplanın arkadaşlar. Son zamanlarda yediğim en iyi tariflerden bir tanesi buydu diyebilirim. Evinizde dört beş tane hazır lavaş, şöyle birazcık kıyma, bir tane soğan, bir tane yeşil biber ve bir tane de kırmızı biber ve birazcık baharatınız varsa değmeyin keyfinize vallahi. Bir lavaş, bir kıyma, bir lavaş, Bir kıyma derken tabanımızı oluşturuyoruz. Bu kısım birazcık yorucu olabiliyor, kabul. Ama sonucu görünce gerçekten unutuyorsunuz. Şeritler halinde güzelce kesiyoruz. Kalınlıklarının hemen hemen aynı olmasına özen gösterelim. Çünkü ben birazcık eşit kesemediğim için istediğim nizami görüntüyü pek elde edemedim. Eşit kesseydim çok daha güzel gözükürlerdi eminim. iki yüz yirmi derecelik fırında alt üst ayarda pişiriyoruz biraz. Piştiklerini görünce çıkartıp üzerine salçalı sostan gezdiriyoruz ve fırına tekrar koyup bir beş dakika daha pişmesini sağlıyoruz. Altına sarımsaklı yoğurt, üzerine lavaş kebapları, üzerine tekrar sarımsaklı yoğurt ve tabii ki biraz da salçalı sos gezdiriyorum. Mutlaka ama mutlaka denemeniz gereken çok lezzetli bir tarifti. Şimdi bize afiyet olsun. Evet arkadaşlar, bu hafta iki video atacağım demiştim. Şimdi bugünün videosunu attım. İnşallah bir sonrakinde pazar günü atacağım. Saat şu anda on iki arkadaşlar. Biz artık yatışa geçiyoruz. Hepinize iyi geceler. Arkadaşlar herkese bir perşembe akşamından selamlar. Biz az önce işten eve geldik. Ve dünkü kalan yemeğimizi yiyeceğiz. Dün çok güzel bir şey yapmıştım. Zaten paylaşmıştım galiba ya, göstermiştim, hatırlamıyorum ama bugün Instagram'da da paylaşacağım. Eve gelmeden şöyle biraz alışveriş yaptık. Hemen onları göstereceğim size. Şimdi çok ufak bir alışveriş yaptık. Yoğurdumuz falan bitmişti. Göstereyim hemen neler aldık. Yoğurt, e, krema. Şu roomkaaslardan aldım arkadaşlar. Cupcake yapacağım. Cupcake'in kremasını yaparken kullanacağım. Bir tarif gördüm. Ee, orada kullanacağım bunları. Eritmelik çikolatalardan aldım. İş arkadaşlarıma şöyle güzel paketçikler hazırlamak istiyorum. Bir şeyler hazırlayıp şöyle yuvarlak toplardan yapacağım büyük bir ihtimalle. Ee, onları böyle hediye olarak vermek istiyorum yılbaşından önce. O yüzden böyle birkaç malzeme aldım. İşte yılbaşı kartları falan aldım. Şöyle hediye etiketlerinden falan aldım. Ondan sonra işte krema hazırlamak için böyle renklerden falan aldım. Şu da aynı şekilde. Lens suyum bitmişti. Lens suyu aldım. Cheddar, işte marul ve çıtır tavuk aldım arkadaşlar. Ha bir de şunları Vibra'dan aldım bu arada. Bunu ve işte şu Kruidvat'tan. Şunlar Vibra'dan bununla beraber. Bunlar da böyle etiketler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben cupcake'leri fırına atıyorum. Yanına normal borcam da koyuyorum biraz da. Çünkü onları top yapacağım. Bu cupcake'ler ayrı süslenecek. Arkadaşlar ben neler neler yapıyorum bir bilseniz, dört beş saattir var ya. Allah'ım, mutfak göçtü göçtü yerinden oynadı yani.
Bakın cupcake'lerim hazır. Daha güzel yapabilirdim aslında. Üzerindeki kremasını birazcık buzdolabında bekletmem gerekiyordu ama vaktim yoktu. Birazcık eridi. O yüzden tam böyle istediğim görüntüyü elde edemedim ama yine de güzel oldular diye düşünüyorum. Bunu direkt e, ayrı olarak vereceğim kişi başka. Şu topların devamı dolapta. Bu topları direkt iş arkadaşlarıma vereceğim. Bu cupcake'ler özel olarak patronum için hazırlandı. Şimdi kutusunu hazırlıyorum cupcake'lerin. Kutusuna koyup direkt buzdolabına kaldıracağım. Sabaha kadar kreması iyice güzelce donar.
Arkadaşlar ertesi günden günaydın herkese. Ben dün size şunların son halini gösteremedim galiba. İş arkadaşlarıma vereceğimin son hali şu şekilde oldu. Bu da diğerinin son hali. Evet arkadaşlar, son halleri şu şekilde oldu. Bakın bunun da son hali bu şekilde oldu arkadaşlar. Çok tatlı gözüktü ya. Sizce nasıl oldu, yorumlara yazın mutlaka.
Evet canlar, bir akşam vaktinden herkese selamlar. Biz eve geldik. Bugün günlerden cuma, sabah açmış mıydım hatırlamıyorum. Ee, hemen yemeğe giriştim. Çünkü abim gelecek bugün yemeğe. Bugün tavuk burger yapıyoruz. Çıtır tavukları kızartmaya başladım. Ve patates de kızartıyorum. Biraz da rosti yapacağız. Kızartacağım. Ve eşim burada sos hazırlıyor. Hummalı bir çalışma var şu an mutfakta. Evet, yemeğimiz hazır arkadaşlar.
Arkadaşlar herkese günaydın. Bugün hava sisliymiş. Daha az önce uyandım. Bir perdeleri açalım hemen. Bugün günlerden cumartesi. Ay sesim de çok <laughs> kötü geliyor. Daha yeni uyandım ya. Eşim evde yok. O Almanya'da şu an. Abisiyle beraber Almanya'ya gitti. Çünkü amcası Gil Türkiye'den geldi. Sabah onları almaya gittiler Almanya'dan. Almanya'ya indiler. Hatta almışlar, dönüyorlarmış. Kayınvalidemgile geçecekler. Yani bugün benim de bir ev temizliği yapmam lazım. Süpürme, silme, banyo, tuvalet gibi o işlemleri yapmam lazım. Ve bir davete gideceğim bugün arkadaşımla beraber. Detaylarını daha sonra anlatırım bunun. Hazırlanınca, <laughs> tipimi düzeltince. Şimdi ev işlerine girişeceğim ben hemen. Çamaşır falan atılması lazım. İlk önce onunla başlayacağım yani.
Arkadaşlar herkese selamlar. Sabah yüzümü gösterememiştim. Anca kendime gelebiliyorum. Anca hazırlandım. Şu anda saat bir buçuk. Bir açılışa gideceğim bugün. Arkadaşımla beraber, burada oturan arkadaşımla beraber bir açılışa gideceğiz. Tanıdığımız birinin bir açılışı aslında. Benim çalıştığım yerle de bağlantılı. Bir uğramak istedik. Zaten uzun zamandır faaliyette olan birisi ama onuncu yılına özel böyle güzel bir yere taşınmış. Güzel bir mağaza hazırlamış. Çok hoşuma gitti. Ee, Instagram'da storylerinden gördüm. Merak ettim. Yakından görmek istedim açıkçası biraz da. Hem de böyle tanıdıklar falan var.
Dedim gideyim en azından, e, katılayım, benim için de değişiklik olur dedim. E, böyle doğal içerikli ürünler satıyor kendisi. E, zaten gittiğimizde de çekerim. Ben kalktığımdan beri temizlik yapıyorum arkadaşlar. Banyo, tuvalet, süpürdüm, sildim, tozları aldım, çamaşır attım falan derken e, dokuzdan beri yani adam akıllı oturmadım diyebilirim size. E, dediğim gibi şu anda da saat bir buçuk. Arkadaşımı bekliyorum hazır olmasını. Ee, birazdan çıkacağız, beraber gideceğiz. Bizim iş yerinin orada zaten, hemen yakın yeri. Arkadaşlar, arkadaşım hazırmış. Ee, şimdi çıkıyoruz. Benim <laughs> bugünün kokoş kombini bu şekilde. O gün kayınvalidem vermişti bu kabanı. Çok hoşuma gittim. Şuraları da aslında tüylü ama ben onları çıkarttım. Çok böyle kaba durdu gibime geldi. Günlük hayat için. Evet, ben bu şekildeyim. Şimdi çıkıyorum. Evet arkadaşlar, biz açılışa yaklaştık. İçeride çekebilir miyim bilmiyorum. Çok kalabalık çünkü. Ama tahin. Bak bak bak, böyle şeyler de varmış. Evet arkadaşlar, biz açılıştan sonra pazara geldik. Şimdi pazarda geziniyoruz biraz. Evet arkadaşlar, ben şimdi eve geldim. Ay, size dışarıda çok çekim yapamadım ya. Ee, çok kalabalıktı. Açılış bayağı bir kalabalıktı. O yüzden tam böyle güzel çekemedim. Story de atamadım. Hatta story de çekemedim. Yani Instagram'a da atarım diye düşünüyordum ama onu da çekemedim. Neyse artık. Öyle bir uğradık. Hatta minik de olsa bir alışveriş yaptım destek için. Onu göstereyim. Şöyle çok tatlı bir çanta içerisinde ikili set aldım. Magnezyum yağı şöyle minik. Bir de şöyle kristal magnezyum taşlarından aldım. Bu ikisi böyle setti. Açılışa özel yüzde yirmi indirim vardı. İkisi on iki liraya falan geliyordu galiba normalde. Ama indirimle dokuz altmışa aldım ikisini. Bunu oradaki kadın anlattı. Böyle ağrılar için, kuluç ağrıları için vesaire Çok iyi geliyormuş. Bunu böyle iki farklı kullanım şekli varmış galiba. Bir ayak banyosu, bir de işte suyun içerisinde de eritebiliyormuşuz falan. E, ayak banyosu için bence gayet güzel olabilir. Böyle vücuttaki kötü enerjiyi de aldığına inanıyorum. Güzel olur yani ağrılar için, kuluşlar için vesaire, bel ağrısı için vesaire kullanabilirsiniz dedi oradaki hani anlatan kadın. Daha sonra güzel bir şekilde Moms Organic'in e, Instagram hesabından bakarım. Hani nasıl kullanmamızı öneriyorlar. Ee, yine aynı, bu da bu da aynı şekilde. Bunun da böyle vücudumuza sürerek kullanıyormuşuz bunu da. Yine ağrı noktaları için diye anladım oradaki anlatan kadından. E, deneyince sizinle zaten paylaşıyor olurum. Oradan kısa bir pazara uğradık arkadaşlar. Oradan neler aldım? Meyve ağırlıklı aldım. E, yaban mersini aldım. Şöyle iki tanesi iki lira mıydı? üç lira mıydı? Neydi? Öyle bir şeydi. Cennet hurması aldım. Cennet, e, ay bu mandalinaymış <laughs> pardon. Mandalina aldım. Muz aldım. Limon aldım ve cennet hurması aldım. Ve biraz da yeşillik aldım. Nane, maydanoz, yeşil soğan onlardan aldım. Yani minik bir alışveriş yaptım. Çünkü çok böyle ağır taşımak istemedim. E, arabayla gitmediğimiz için tramvayla döndük. Şimdi bunları hemen yerleştireyim. Yemek yapacağım. Nohutu haşlamaya koydum bir yandan. Nohut yemeği yapacağım. Ve yanına biraz pilav ve salata yaparım. Ve bir de akşama limonlu kek yapacağım. Çünkü akşama söylemiştim galiba, kayınvalidemin eltisi ve kaynı Türkiye'den geldiler. Kayınvalidemgile. E, çaya onlara gideceğiz. Onları görmeye gideceğiz. Hoş geldiniz. Ve yanımda kek yapıp götüreceğim. Elim boş gitmeyi asla sevmem. Arkadaşlar eşim geldi şimdi eve. Leenbakker'dan bazı siparişlerim vardı. Ta iki hafta önce sipariş etmiştim. Anca geldi, herhalde yılbaşı yoğunluğudur diye ona vermek istiyorum. Bir şeyler almıştım. İndirim vardı çünkü geçen gün Leenbakker'da bir artı bir indirimleri vardı. O yüzden birkaç böyle bir şeyler aldım. Hemen onları göstermek istiyorum size. Şimdi şöyle yastıklarda indirim vardı arkadaşlar. Ama şöyle bir yanlış yapmışım ben. Ee, ama yani açıklamaya baktığımda yazmıyordu. Aslında açıklamasını falan kontrol ettim. Ben sadece kılıf gelecek diye bekliyordum ama yastığıyla beraber geldi arkadaşlar. Ona bir dahakine siz dikkat edin. Yani ben diyorum ya, açıklamaya bakmıştım aslında. Hani yastıksız e, diye ya- yazıyordu. Yani hiçbir şey yazmıyordu hani yastıklı falan diye. Ama yastıklı geldi. Şaşırdım. Bayağı bir şaşırdım. Bir artı bir indirim vardı. O yüzden dört tane aldım. Bir tanesinin modeli bu. Bundan iki tane aldım. Ee, bir de şöyle modellerden aldım. Diğeri bu. Tam işte benim koltuğa uygun rengi.
Ve bir de şöyle bir şey aldım. Buna da bayıldım bu arada. Çok güzel geldi gerçekten. Bizim işte yemek masası falan da yeşil ya rengi falan. Ee, o yüzden ona uygun yapmaya çalışıyorum işte şeyleri falan, böyle hani dekor ürünlerini, bu tarzda şeyleri. O yüzden bunu böyle yeşil aldım. Hani kombin yapmaya çalıştım. Ve bir de battaniye indirimdeydi arkadaşlar. Battaniye aldım. Onu da yeşil aldım. Hani şu lacivert vardı bizim. Ama işte lacivert tam uymuyor ya bizim eve. Onu yatak odasına sererim. Şöyle bir yeşil aldım. Hani bu da dekorasyonun tamamlayıcı bir parçası olur diye düşündüm. Arkadaşlar ben bunları yastıksız gelecek diye hani düşünüyorum ya. Benim şu yastıkları, bunları içindekileri çıkartıp bunları büyük bir yastık yapmayı planlıyordum. Normal yatma yastığı olarak. O yüzden de şöyle <laughs> yastıklardan almıştım arkadaşlar. Ve tabii ki bunlar fazla oldu şu anda. Çünkü bunları açmadım, direkt geri göndereceğim. Yani bunlar yastıksız gelecek diye hani düşünüyordum ya, o yüzden almıştım. Görünce şok oldum gerçekten. üç tane almıştım bundan da. Diğeri de yere düşmüş. Şimdi bunları hiç açmadım, dediğim gibi direkt geri göndereceğim maalesef. Evet arkadaşlar, koltuk yastıkları bu şekilde oldu. Battaniyeye bayıldım. Yumuşacık geldi bu arada. İndirimden yedi euroya aldım bunu. Gerçekten bayağı beğendim. Yastık kombinasyonları da bu şekilde oldu. Yani yerlerini değiştirebilirim tabii. Diğerini şu tarafa alırım. Şunun bir tanesini şu tarafa alırım gibisinden bir şeyler yaparız. Ama benim bayağı hoşuma gitti. Şu yeşille yeşilin uyumu falan. Ve şu bejlerin uyumu da gerçekten bayağı bir hoşuma gitti. Ben sevdim. Tabii ki direkt öyle koymuyoruz. Hemen yıkamaya gidiyor bunlar. Ve evet canlar, eşim geldi dedim ya, bayağı bir erzakla geldi elinde. Ee, kayınvalidemin eltisi gil geldi demiştim ya Türkiye'den. Onlar böyle birazcık hediyeler getirmişler. Kuru yemiş, ee, bizim köy peyniri ve zeytin. Arkadaşlar Muğla'dan bir zeytine alıştık iki senedir. iki üç senedir falan işte bu kayınvalidemin eltisi getiriyor zeytinlerimizi Muğla'dan. Yani daha iyisini yemedim. Gerçekten hem siyah hem yeşili. Gerçekten bakın, zeytin sevmeyene bile, ben siyah zeytin çok seven bir insan değildim. Muğla'dan gelen zeytinle öyle bir alıştım ki vazgeçilmezim oldu gerçekten. Şimdi böyle bir e, yeşil zeytinim daha gelmiş. Gerçekten bayılarak tüketiyoruz. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, sizi kapattıktan sonra kekimi hazırladım. Üzerine sos bile koydum. O birazcık şimdi çekmesini bekliyorum sosum. O sırada kendime hemen bir tabak hazırladım. Pilav yaptım. Nohut pişirmiştim. Nohutum bu sefer etsiz oldu. Hayatta yapmayacağım bir şey. Ama et yoktu ve canım nohut istedi. Zaten eşim yemiş.
Ben de şimdi kendime böyle bir tabak hazırladım. Yoğurt koydum. Şimdi bunu yiyeceğim. Ondan sonra kekimi bir süsleyeceğim. Çekimini bitireceğim. Bir yandan Reels'a çekiyorum biliyorsunuz. Şimdi bunu yiyeyim. Ondan sonra onun çekimini yaptıktan sonra da çıkacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir akşam vakti ve dışarıdayız. Kayınvalidemgile geldik şimdi. Ee, içeri gireceğiz.